Kalkan kullanıyoruz o zaman, hayırlı olsun.
Hı hı.
Tamam, Magic atıyor değil mi?
Şu an değil. Şu an şeydekini keseceğiz.
Ne? Yok şey o şey atı yaratık.
Yok. O lightning atıyor uzaktan.
Yani mage vuruyor.
Yakından fiziksel vuruyor.
Tamam.
Yani dibin lightning'le çok kolay dodge'larsın bence ya.
Lightning %50 sen 50 defans var kalkan. Evet dojarım da.
Ya direkt dodge'la ama.
Şimdi ne yapıyoruz? Andını oraya mı koyuyorum?
Ben şeyi kesiyorum.
Neyi?
Burada koyamıyoruz muhtemelen, birbirimizi çağıramıyoruz.
Tamam.
Ben kestim bile. Demon Titanite verdim. Şeye koy. Şu orman, direkt ormana çıkınca koy. Hatta ben de oraya koyayım istersen. Ya da ilk şey yap.
Kestim.
Kestin mi o zaman?
Hı hı.
Ha. Ormana direkt koy. O taşlı yerin sonrasını.
Butterfly niye kanser ki? Butterfly'ın neyi var?
Ne?
Butterfly'ın neyi var?
Butterfly şey. Full magic.
Yine kalkan %50 savurabiliyor.
Çok iğrenç bir kar şey boss.
Yaklaşıyor mu bari en azından vurabileceğimiz mesafeye?
Yaklaşıyor. İlk uzaktan full vuruyor. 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 Bir şeyler yapıyor. Sonra yoruluyor. Bir yere konuyor. Bayağı bir konuyor ama. Orada fıçı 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 vuruyorum böyle hayvan gibi. Muhtemelen biz tek atacağız ona. Oha, direkt altıma atmışsın bu arada.
Ne güzel.
<laughs>
Şey bu arada direkt Eagle Shield'ı kullanıyor mu? %55 şey var. Magic Defense.
Kullan istiyorsan. Ben dodge'lamanı öneririm.
Ya da dodge'layacağım aslında. Basarım. Onun derdindeyim. Başka düşman geliyor mu yanına falan?
Yok.
İyi. Ben o zaman işte maç yapmıyorum.
Ya şey var zaten. Phantom Witch Beatrice şey yapıyor. Büyü de atıyor.
Ya orada bize yardım geliyor. Orada geliyor.
Hı. İlk orada yardıma çağırıyor. Sana Master Key aldırmıştım ya.
Hı.
Master Key'i aldırmasaydım bu Moonlight Butterfly'ı kesmemiz lazımdı önceden. NPC için değil ama şey için.
E, hı.
Geçebilmek için.
İyi güzel işte.
Direkt tek atıyorum.
Senin kaç vuruyor ki?
Bakayım hemen. 245 artı 71. Sen öndekini al, ben arkadakini alıyorum.
Geliyor mu?
Geliyorum.
Abi sol seni invesiyle karıştırıyorum her seferinde.
Bak şu ışıldayan kapı var ya.
Hı.
O NPC'lerin hani NPC kesmiştin ya sen sürekli.
Hı.
Ninja şeyini falan almıştın. O oraya açılıyor.
Evet.
Burada da bonfire. Ama açamıyorum bonfire.
Ha, gideyim size.
Ya.
Her ikimiz de mutfağa içeriden yürümeyiz boşuna.
Oğlum tekte şey yaparız zaten.
Ha, gerçi şey, Andre'nin aşağısı direkt.
Şurada şey var, tuzak var.
Nerede bakayım? Burada mı geliyor yardıma?
Yok. Direkt rush'la. Rush'la deyip ağaca takılmam da çok zor.
Ben takıldım. Merak etme.
Ozan geliyorlar, Ozan, Ozan. Ozan, Ozan. Şerefsize bak nereye atmış ya.
Kim? Aa, Phantom.
Ha, Beatrice çabuk. Şimdi en korktuğum şey Beatrice'in summonlanıp şunlara dalmaya çalışması. Umarım yukarı gelir.
Bakayım. Hatırlıyorum boss'a gelince yukarı gelmiyor mu? Boss'a gelince gelmiyor mu?
Hayır.
Beat sıkışıyor. Yardım.
Sıkıştı. Yardım yok. Oha tek attı sanırım. Ha yok atmam. Yardıma geldik Beatrice. Abi şey lan.
Be. Ne?
Benim şeyi kullanıyor Beatrice herhalde.
Neyi?
Cadı şeyini. Bakayım. Evet lan.
Hadi gel gel. Neyse yanıma dede götürüyorum. Belki işe yarar. <laughs> Sen de götürüyorsun. Tamam ben saldım.
İkimiz de ilerliyoruz ha, şey yapıyoruz ama.
Neyse belki işe yarardım böyle.
İşe yarar aga.
Ranged Battle. Ok çıkarsak.
Yani ok biraz vurması zor. Boş ver kanka. Sen Dodge'la Beatrice'e bırak. Şey yapınca, konunca zaten şey yapacağız. Sen başta ya da sonda dur kanka. Beatrice niye beni takip ediyor? Mal mısın? Gidebilir miyim? Sağ ol.
Hı?
Bak şey atıyor, bir şeyler atıyor.
Mesela burada durursam ışığın çoğundan kaçarım. Altı atmam lazım bir saniye. Bir şey yapmam gerekiyor. Boss'un fighter'ın altında alt atmam ayrı bir seviyede neyse.
Evet.
Ha, sana geliyor.
Aa, yedim bir tanesini. Beatrice ya! Blokluyor beni.
Aa, dur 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 dur.
Aa, vur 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 vur. Hayatımı bitir. Yendik. Bak tekte.
Yeah. Hani kanser lan kolaydı bak.
Şu ilk başta şey kanser.
Ha ilk gelirsen buraya.
Buna sen içerideki Beatrice çağır.
Saklamış artık pusucu.
Değil mi, değil mi? Bulmasınlar diye şey yapmış, koymuş.
Bize var gelenleri keselim. Bir şey gelmiyor. Geliyorlar.
Yok gel. Aa, sıkışmışlar ki.
Tamam gel. Ya ben yukarı çıkıyorum o zaman. Haydi gel gel. Yukarı yukarı geliyor direkt biraz.
Beatrice.
Bir tanem gel.
Crest Shield'ı alırdım. %80 şey yani 80 koruma veriyor. <laughs> Ama çok üşeniyorum. Artorias'ın şeyini değiştir.
Ben yürüyerek dodge'lamayı seçiyorum.
Ben yerimde duruyorum. Bana vurmuyor.
Birazdan olacak şimdi. Belki gidelim. Bir atüsel döşüyor. Ha konuyor.
Just go go. Just go go.
Tek yedi. Bu sefer daha hızlı öldü.
<laughs> Yok oldu lan.
Bak bak şeysi bana atıyor. Piç.
<laughs> O boss fight böyle olur mu lan diye. Boss fight.
Buradan ileriye mi gidiyorum? Yukarı.
Yo, direkt bonfire'a geri gel. Şey yaptın ya. Beatrice'le boss kestik. Önemli olan buydu. Şimdi şeye gideceğiz.
Oraya. Ya bize.
Firelink Shrine'e geri döneceğiz.
Yes. Artık kolay herhalde. Biz hani 3 kişi. Bu iş yeter herhalde.
Hmm.
Hani sen ikimiz...
Ya ikinci gelen kral şeye gelse bile, Beatrice'e vursa bile bize şey olur.
Ha, Divine Ember'la Watchtower Basement Key buldum.
Yarar. Aa evet, orada Ember vardı.
Aha.
Watchtower Basement o bizim şeyde. Master Key'le açtığımız şey ya.
Andre'ye benziyordum yine.
Evet.
Divine Ember'ı kime veriyoruz?
Andre.
Andre'ye mi veriyoruz? Hepsini mi Andre'ye veriyoruz? Şerefsiz.
Ben Andre'ye veriyordum hepsini.
Kim dev üzülmesin. Ben bir tane de ona veriyordum.
<laughs> Devin Ember'dan haberi var mı sence?
Oğlum, hani adam şey dövdüğüne göre Tanrı itemleri.
Tanrım.
Neresin?
Hayaletler götümü tırmalıyor.
Peki senin keçi şerefsiz.
Hayaletler geliyor. O zaman ben hayaletlerden korkuyorum.
Sen alışıksın, sana sıkıntı yok. Discord'da daha bir şeyler var.
Yaram mı diyeceğim, ne diyeceğim.
<laughs> Yok. O ne? O kol ne abi? O kol report abi. Öyle bir kol yok.
Oğlum adamlar insan değil.
Kanka. Mantıken düşmem gereken yere düştüm.
Salaksın.
Lan aynı miktar can gitti abi. Bir defa gitmiş olabilir. Bunları almam için de 20 humanity'ne verme gerekiyormuş. Hani 20 tane basıyorsun.
Evet. 30.
30 mu onunki de? Hadi aşağı aşağı ne bekliyorum.
Şeyi çağıracağız ya. Beatrice'i çağıracağız ya, o yüzden.
Sen ben çağırmayacağım. Ben sadece yeni görmeye geleceğim.
Hani
Ha burada tamam.
kanka hayır, bunlar böyle şey yapmasın diye. Lan ölüyorum anasını satayım. Bir de Beatrice şey oluyor, hayaletlere falan takılıyor bazen.
Ben takılmasını bir miktar vurdum. Ebise falan. Bert dövüşüyor bu arada.
İşte bu yüzden şey yapıyorum. Anladın mı? Sen de takıldı mı Covenant of Artorias?
Takılı ya, ayakkabı işareti var hala bende. Bir yanımda Abi iki esun var benim burada.
5 ya normalde şey.
İki amına koyayım. İki var elimde.
Hayır normalde 5 ya.
Heh.
Şey yapıyor onu, 2'ye düşürüyor yarıya.
Yok şeydi. 10 tane vardı. Shine'e oturdum ben.
Şuraya oturmamışsın.
Allah Allah.
Şuraya sadece gelmişsin.
Gelince de 10 tane koyuyordu ya. O yüzden şey yapmadım.
Beatrice yukarıda kaldı bu arada.
İstersen öyle mi dur? Atlayalım aşağı. Ancak belki öyle gelir.
Bence gelmeyecek ama.
Şans mı deneyelim?
Bir dakika. Büyü şeyleri kesildi. Geliyor. Beatrice geliyor.
Tamam bekleyelim var. Onunla beraber atlayalım.
<laughs> Beatrice aşağı koşuyor Beatrice.
Tamam gelsene onunla beraber atlayalım.
Bak bak büyülerle geliyor manyak.
Gelsin oğlum daha ne istiyorsun? Büyücü büyücü hatun işte. Uzaktan uzaktan vurur. Biz tanklarken. Nerede gördüğüne dikkat et de. Hah, bu da mal <laughs> ölümüş bir adam bunu. Nerede? Ha arkada.
Bak. Boşlayın lan. Vurun lan. Bir an seni başka yerde gördüm diyecektim. Ne yapıyorsun gerizekalı? Sonra o Beatrice'miş. Sen oyalasana, ben bir Crest Shield'ı deneyeyim.
Bir yat içeriz.
Bir şey değil mi? Crest Shield'da daha iyi oluyor. Hayır.
Dodge'layamadım.
Ben öldüm. Ben öldüm.
Ben de öldüm.
Ölmedim.
Ben dodge'layamadım. Dodge'layamadım de olmadı. Girdi.
Bana giriyor.
En az sıkıntı yok.
Biliyorum.
Bir dakika kaç istiyor bu? Bora.
Hı.
24, 18, 18, 18.
Ne?
Stat olarak.
Tamam biliyorum.
Kılıcı kullanamıyorum amına koyayım. <laughs> 100, 178 istiyor.
Ben de kullanamıyorum.
Şey, eksi 143 vuruyor. Sen düşün.
Oh yes. 20 hasar. Güzel matematik. Rastgele attım 20. Hadi bekliyorum ben seni.
Kardeşim Ezker düşsün Grace Sword atarısım var.
Kullanamıyorum ki ama.
Tamam. Kullanabildiğimi söylemedim ki ben var dedim. Kimin? Benim mi?
Bak senin ha.
Kardeşim aldım, yaptım kullanamadım. Yaptım böyle duracak elimde. Su olarak.
Bu arada kullanamazsın onu biliyorsun değil mi?
<laughs> Biliyorum kullanamıyorsan çarpar üzerinde.
Vurunca şey oluyor, geri gidiyor, geri sekiyor.
Bak.
Şey birine vurunca geri sekiyor. Hasar bile vuramıyorsun. 20 hasar falan.
Ben kendi silahımı dönüyorum bir saniye.
Ben hala seni çağırabilirim. Seni ikinci kere çağırayım değil mi böyle?
Çağır.
İkisini birden.
Al. Sağ ol canım.
İpne silahımı çaldı. Silahımı çaldı içerisi.
Öpeyim seni ilk.
Yok istemiyorum.
<laughs>
Şöyle benim daha ağır sesi var ama karının. Çat çut çat iniyor.
Niye mi aşağı?
Böyle başka bir şey iniyor ama neyse.
Beatrice ne yapıyor?
Geliyor. Cana yara amına koyayım. Yarıdan daha az.
<laughs>
Atla ya sikerim. Baksana bakayım. Alex'e ben daha ağır amına koyayım. Tank büyüyecekten sonra büyücüye mi döndünüz amına koyayım?
Sen ben de ışınlara kaçtım. Ben ta şurada ölmüş, ileride ölmüşüm. Soul'lar önemli.
Nerede? Ha, gel gördüm.
Soul'lar önemli daha.
Beni kaptı.
Beatrice. Beatrice senin humanity'in gitti bu arada. Bir humanity çalıyor sana. Ama seni hollow yapmıyor ya.
Yoktu ki.
Ha iyi o zaman.
Neyse beni bir salarsa.
İkincisi geldi.
Gördüm. Bize ikini kesemdik amına koyayım.
Aa! Ozan ikisi de sende Ozan. Tam birini kestik. Şeyi gelmiş. Diğeri gelmiş.
İkincisi geldi gördüm.
Humanity'mi çalmaya çalışıyor.
Ben şeyi korumaya çalışıyorum.
Ben diğerini oyalayayım o zaman.
İkisi de bende. Nasıl ölen kardeşim güzel oyalamışsın.
Kanka oyalayamadım ki. Kaçıyor benden, ne yapayım?
Aa, Witch Beatrice öldü. Ölmedi.
Ya.
Çok az canı var.
Bana sürekli aynı hareketi spamlayıp duruyor. Yani şimdi patlama yapıyor.
Beatrice öldü.
Bir tane daha spamlanıyor.
Benim canım yok, ben kaçıyorum sadece. Abi dodge'ladım bu arada onu ya. Büyüyü dodge'ladım ama bir hal üzerime geliyor.
Öldün.